Ee, bir magazin masası sohbetleri programında daha sevgili Onur Akay ile beraber gündemi belirlemeye devam edeceğiz. Ee, bugün bir de bir konuğumuz var. Sevgili Erhan Nacar. Erhan Nacar. Ee, Erhan Bey hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Merhabalar.
Ee, sizin e, selamlar.
Ee, Onur Bey'e ve size de selamlar.
Konunuz e, uzun süre bizi televizyon programlarında, gazetelerde, internet sitelerinde çok meşgul etti. Vahim de bir konu. E, siz de bu konuda bayağı bir dertlisiniz. Ee, biz, e, ben öncelikle Onur bir şey söylemek istemez, isterse sözü Onur'a bırakmak istiyorum. E, sonrasında da artık sizin konunuzun üzerinden gidelim.
Evet, Erhan Bey hoş geldiniz magazin masasına.
Merhabalar Onur Bey, nasılsınız? Çok güzel işler yapıyorsunuz. Uğur Kotan'la beraber Onur Akay ve gerçekten e, şunu söylemek istiyorum. E, Bilal Özbilge'nin e, ne kadar profesyonel olduğunu, bu işin ne kadar duayeni olduğunu e, bir kere daha görmüş oluyoruz. O yüzden hoş bulduk efendim.
Onun adına biz de teşekkür ederiz. Hoş geldiniz diyelim. E, Erhan Bey, iddialar çok vahim. E, geçtiğimiz yıldan beri bizi e, bayağı bir meşgul ediyor. Birçok kez yayınlarımızda da yer verdik. E, bugün de sizi birinci kişi olarak muhatap bulduk. Sizinle konuşmak istiyoruz. E, isterseniz buyurun anlatın, olaylar nasıl gelişti, nasıl buraya geldi, neydi, ne oldu, neden böyle oldunuz eski eşinizle, bunlardan bahsedin.
Öncelikle e, böyle bir konuyu e, gündeme getirip bir tek sizde e, yayınlayacağız ve iki mahkeme açıldı ve iki mahkemeden beraat beraatlar aldık. Yani e, bunu ilk defa sizle konuşacağız. Magazin masasına size söyleyeceğiz ve bir daha da bu konuyu ben asla bir yerde konuşmayacağım. Çünkü yaşanmamış kabul edeceğim. Ama e, ne yazık ki e, Onur Akay Bey de bilir, siz de bilirsiniz. Ben Çocukları Koruma Dernek Başkanlığı'nı halen yürütmekteyim. Bir anda e, birçok sosyal medyadan e, bana karşı e, bir saldırı oldu. Ama bunun olmasındaki sebep onlar için kendi haklı olduğu nedenler olabilir ama e, benim izleyenlerim de ya da bizim derneğimizi takip edenlerin de çocuklarını kötü örnek olan bazı YouTuber'lar hakkında bize şikayetler geldi. Biz de bunları dürüstçe herhangi bir kısıtlama yapmadan e, gerçekleri ortaya koyduk. Dedik ki çocukları etkiliyor bunlar. Ki birçok YouTuber da bizimle beraber o sözlerimize katıldı. Ben bu işin içinde değilim, ben böyle bir kötü örnek olmuyorum demişti. Halen zaten e, yayınlarda var. Araştıranlar bulabilir.
Evet.
Ne olduysa ondan sonra e, evladım üzerinden bir saldırı başlatıldı ve e, benim e, yaşamış olduğum e, hayatı tamamıyla itibarsızlaştırmaya yönük e, bazı e, hakaretler, rencide edici sözler ve bunun yanında aslı astarı olmayan e, bana göre bazı sosyal medya üzerinden iftiralara maruz kaldım. Ama bugün e, gelinen noktada e, çocuğumun üzerinden bana atılan cinsel taciz suçlamasından iki kere beraat aldım sekiz Ağır'da ve aynı zamanda yine çocuğuma sözde daha ciğeri bile oluşmamış bir evladıma içki ve alkol içirdiğim yönde yine aynı şekilde açılan bir dava ve kamu davası, bundan da beraat aldım ve bugün huzurunuza e, hiçbir şey olmamış gibi geliyorum. Kimseye kırgın değilim, kimseye küs değilim ama Sayın Onur Akay Bey'den şunu istiyorum. Yani bu kadar insanı Sayın Ahmet Hakan köşesine taşıdı. Hürriyet Gazete e, biliyorsunuz köşe yazarı ve dedi ki Erhan Nacar beraat aldı ama Erhan Nacar'ın yerin yedi bin katına, yedi katına inen o e, itibarını kim geri verecek dedi.
Evet.
E, ben de buradan Onur Bey'e sormak istiyorum. Onur Bey, bu kadar kolay mı? Yani insanları idam etmek, mahkemelere süründürmek ve e, sonucunda bir yıl, bir buçuk yıl benim hayatım zindan oldu. Haklıyken bile haksız duruma düştüm. Kendimi inanın ifade edemedim. Ama Allah razı olsun, söylemezsem olmaz bile e, ikilemde kaldı. Acaba mı yaptı, acaba mı yapmadı? Ama yine de güçlü bir yayıncılık yaparak biz de hakkımızı savunduk. Se- e, teşekkür ediyorum tekrar söylemezsen olmaza ve magazin masasına.
Evet. Peki,
Buyurun.
peki bir şey sormak istiyorum Erhan Bey. Biz de Beyaz T V'de de izliyorduk Erhan Nacar'la. Şimdi programına devam edecek misiniz orada acaba?
Ee, şimdi Beyaz T V geçen yaz dönemi benim yanımda oldu ve Beyaz T V çok büyük bir aile. Beyaz T V'nin içinde görev yapan bütün arkadaşlar o kadar temiz kalpli, yürekli ki, ahlaklı ki, dürüst ki tabii ki şeref duyacağım. Yaz e, tatilinde bana bir teklif geldiğinde ki inşallah gelecek diye bekliyoruz.
Erhan Bey, ben tekrar asıl konumuza geri dönmek istiyorum. Ee, şimdi bu suç, suçlamalar çok ciddi ve bir yıl boyunca neredeyse devam etti. Önce işte e, hafif dozajda başladı diyebileceğimiz, sonrasındaki sizin yakın çevrenizdeki insanların bile dahil olduğu iftiralar var. Siz iki kere beraat aldım dediniz bu iftiralardan da. O süreci bize anlatmadınız. Mesela YouTuber'lar bu başlattı.
Tabii.
Nasıl oldu ilk? Mesela çözebildiniz mi bunu? Siz mu- muhtemelen bu iddiaları yargıya taşıdınız.
Şimdi,
E, emniyet, emniyet mensuplarına taşıdınız. E, nasıl bir yol izlediniz? Nasıl çözüldü bu durum?
Şimdi öncelikle öyle bir e, bu noktadan sonra benim tamamıyla itibarsızlaştırmaya başladıkları e, eylemden itibaren biz de tabii ki kendi ekibimizi, kendi arkadaşlarımızı, hukukçularımızı, avukatlarımızı bir araya topladık. Dedik ki bu işin olmayan bu işin nasıl bu hale geldi? Yani biz nerede bir yanlış yaptık? Aslında biz hiçbir yerde yanlış yapmadık. Yani inanılmaz derecede bir anda bütün sosyal medyalarda, yani ben Çocukları Koruma Dernek Başkanlığı yaparken işte sizin Çocukları Koruma Dernek Başkanınız kendi çocuğuna taciz yaptı. İşte Çocukları Koruma Dernek Başkanınız kendi çocuğuna alkol içirdi. Abi bizim bunlarla yakından uzaktan hiçbir ilgimiz yok. Kendimizi ifade edemedik ya. Edemedik abi. Hızlı bir şekilde yayıldı. Yani
Organize, organizasyon mu vardı karşınıza? Büyük bir organizasyon. Ben onu algılıyorum şu anda bahsettiğiniz.
yani çok sağlam, çok sağlam bir organizasyon vardı ve yani şunu söylemek istiyorum. Ben kesinlikle ve kesinlikle hiçbir YouTuber'ı da tanımam. Oturup da bir çay içmişliğim asla yoktur. Geçen gün hani Beyaz T V tarafından bazı YouTuber'lar oturtulduk yayın sırasında ama onun haricinde kesinlikle ve kesinlikle ben hiçbir şey onlarla oturup da sohbet etmişliğim yok. Sonuç olarak bu arkadaşlar anladığım kadarıyla ailelerin o an bizim Çocukları Koruma Derneği'ne verdiği büyük desteği. Bakın çok büyük bir destek. Çünkü rahatsızlık çok büyük boyutta. Kimileri sekiz yaşındaki çocuğu makyaj yapar. Kim? Erkek çocuğu. Erkek çocuğu makyaj yapabilir mi? Bize bunların mailleri geldi ve diğer YouTuber'larla ilgili şiddet eylemiyle ilgili mailler geldi. Erkek erkeğe öpüşmeyle ilgili mailler geldi. E bunlar gelince biz de Çocukları Koruma Derneği olarak gerekli kişiler hakkında ilgili yerlere şikayette bulunduk. Amaç bu.
Bunlar sizin şahsi fikirlerinizle değildi. Anladığım kadarıyla gelen şikayetler üzerine hareket ettiniz.
Benim şahsi fikrim olamaz. Çünkü ben bir daha söylüyorum. A YouTuber'ını, B YouTuber'ını tanımam ya. Nereden tanıyayım? Başarılıdır, başarısızdır, iyi bir şey yapıyordur bilmiyorum. Yani ama gelinen öyle bir nokta var ki, öyle bir organize olunmuş ki, öyle bir sistem. Ama ben bunu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bile mail attım geçtiğimiz günlerde. Bu yaşadığımız, aldığımız beraatlardan dolayı, bakın aldığım bu beraatlardan dolayı bu yaşadığım süreci anlattım ve bu sosyal medyanın nasıl bir tehlikeli bir el bombası olduğunu onlara söyledim.
Evet.
İnşallah bize de bir cevap gelecektir.
Peki Erhan Bey, bu karalama kampanyasını yapan kişiler e, belli oldu mu? Yani bir şeye ulaşabildiniz mi böyle bir kaynağa? Asıl nereden çıktığıyla ilgili?
Vallahi e, yapan kişilerin kim olduğu belli. Ama biraz bekleyeceğiz. Bunu da yargı sürecine taşıyacağız. O yüzden şu an isim vermiyoruz. Ama hukukçularımız da, bakın yanımda şu an avukatlarım da var. Onlar da dinliyorlar. Kesinlikle isim vermeyeceğim. Ama kim oldukları belli. Ses kayıtları var. Görüntüler var Ankara'da buluştuklarına dair. Ama biz bunları şu anda yargıya taşıyacağız. Onlar yargıya gidip ifadelerini versinler. Bir babanın, ya benim evladımdan ne istediniz arkadaşlar? Benim evladımdan ne istediniz? Yani bu kadar basit olmamalı.
Erhan Bey, e, bir şey sormak istiyorum. E, bir baba olayından bahsettiğimiz için. E, çok ağır bir suçlama. Gerçekten çok, e, yani aslı astarı olup olmaması da çok şey. Suçlamanın kendisi bile çok yüz kızartıcı bir şey. O dönem neler hissettiniz? Rahatlıkla sokağa çıkıp işte insanların yüzüne bakabiliyor muydunuz kendinizi aklayana kadar?
Benim yaşadığım bu durumu hiçbir insanoğlu yaşamasın. Beş gün cezaevinde yattım ve yattığım yerde cinsel istismar yapan koğuşa beni aldılar. Düşünebiliyor musunuz? Çünkü bu durumda itham edilen suçlular orada yatmak zorunda. Ve beş günün sonunda sekiz Ağır'ın başkanı inceleme yapıyor. Haksız yere benim deliller bile yetersiz. Haksız yere orada olduğumu farkına varıp bir gece yarısı beni altı yedi gibi tahliye ediyorlar. Ve işte burada göründüğü gibi ilk celsede, ilk celsede, mahkemenin ilk celsesinde beraat alıyor. Bakın Onur Bey, bu çok önemli. İlk celse. Yani uzamıyor, kimse istemiyor.
Tartışmaya kapalı.
Her şey net.
Tabii.
Erhan Nacar'ın beraatına beraatına diyor. Yani bu çok önemli bir şey. Yani burada bir şüpheye bile asla yer yok.
Zaten böyle davalarda küçücük bir şüphe olsa mümkün değil o beraat verilmesi.
Erhan Bey, e, o evladınız sizinle mi yaşıyor? Sizin yanınızda mı şu an yani? Sizinle mi yaşıyor?
Annesiyle de bakın. Herkes dedi ki annesiyle arası bozuk şöyle. Hiç alakası yok. Annesiyle de görüşüyoruz. Çocuğumuzu geçtiğimiz aylarda sünnet ettirdik. Hep beraber. Bir hastanede pandemi kurallarına uyarak sünnetimizi ettirdik. Evladım bana geliyor kalıyor. Ya benim çocuğumla ilgili bir sorunum yok ki. Benim evladımla ilgili bir sorunum yok. Onun annesiyle ilgili bir sorunumuz yok. Biz gayet mütevazi olmuş, evlilik oldu. Olmayabilir, ayrılabiliriz. Olabilir böyle şeyler. Hayatın, doğanın kanunu bu. Ama ortada bir evladımız var. Anne de baba da evladı için elinden geleni yapacak. Biz çocuğumuzun yanındayız. Evladımızı kucaklıyoruz. Geliyor gidiyor. Abisi var. on yedi yaşında benim yanımda. Abisiyle görüşüyorlar. Yani ben evlatlarımı hep yanımda aldım.
Tabii.
Dolayısıyla valla ben, ben benim evimde kimse yok, kadın yok. Bir bakıcımız var. Abi ben evlenmeyi de bir daha düşünmüyorum. Hayatıma bir daha evlilik katmıyorum abi. Buradan da söylüyorum. Benim bu saatten sonra varım yoğum on yaşındaki Atlas'ım, on yaşındaki Eren Cavit'im. Başka benim hiçbir mutluluğum yok artık. Bitti. Her şey onlar için. Düşünsene onlar için abi yemeği kaşıklayıp yediriyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ben yemiyorum oğlum sen başla diyorum yani. Böyle bir şey olur mu? Evlat bu ya. Nasıl böyle bir şey yapılabilir yani? Böyle bir şey yok. Ama e, ilahi adalet var. Sayın Ahmet Hakan, Onur Bey bilir. O da e, bu işin içinde duayendir. Köşe yazısına, yazısında e, yazmadan önce görüştük kendisiyle. Bana telefon açtı. Erhan ben çok seni tanımam. Haberlerimi yaptı. Ama e, Ahmet Bey bile buna inanmıyor yani. Düşünebiliyor musunuz? Er ya da geç bu olay çıkacak. Ve bu, ama şöyle de bir yazı yazmıştı Ahmet Hakan. YouTuber'ların artık bundan sonra e, rahat edemeyecek demişti. Erhan Nacar Çocukları Koruma Derneği'ni kurduktan sonra ve bugün gelinen noktada abi öyle bir sistem var ki bu sosyal medyanın ve YouTuber'ların elinde bir sistem var ki bu sistemle istedikleri insanı yukarıya kaldırıp istedikleri insanı indirebilirler ve böylelikle bu gücün bir an önce bunların elinden alınması gerektiğini düşünüyorum.
Zaten bir de Erhan Bey, e, böyle bir davada profesyonel yardımla çocuğunuza da e, sorular sormuş olabilirler değil mi? O zaten her şey olması gerekmiyor mu?
Sordular. Ee, şöyle anlatayım. Pedagogların e, eşliğinde çocuğu alıp ayrı götürdüler ve çocuğumla konuştular ve düşünebiliyor musunuz ne kadar iğrenç bir olay.
Evet.
Oğlumla nasıl bir e, duruma sokuyoruz? Yani nasıl bir iğrenç olay. O çocuğu alıp adliyelere götürüyoruz. Nasıl bir iğrenç bir olay ya. İnsanın biraz vicdanı sızlar ya. Abi ne işimiz var bizim o çocuğu oraya götürüyoruz? O çocuğun yeri orası mı ya? O çocuğun yeri okul. Sonuç olarak çocuğa sorulan soru şu. Babandan şikayetçi misin? Ya bu çocuk daha on yaşında. Ben babamdan niye şikayetçi olayım diyor yani. Düşünün, ben babamdan neden şikayetçi olacağım? Babamdan şikayetçi değilim. Babanın yanında rahat mısın? Annenin yanında mı rahatsın? E iki tarafta da rahatım. İki tarafta da mutluyum. Bir isteğim var mı? Örnek veriyorum. Çocuk olsa şunu diyecek. Annem babam birleşsin. Çünkü neden? İsteği o.
Tabii.
Anlatabildim mi? Ama bilmiyor ki doğanın kanunu artık bir, bir araya gelmesek de ama biz onun için mücadele ediyoruz. Abi benim çocuğum uykusunda sıçrayabiliyorsa bunun sebebini Allah soracak. Benim çocuğum gece yarısında e, o çocuğum e, üzülüyorsa bunun Allah sebebini soracak. Babasını üzme onun hakkı değil yani. Onu da anlatmak istedim.
Peki Erhan Bey, şimdi yaş çok küçük değil, böyle işte interneti, telefonu kullanabilecek bir yaşta ve internette bu haberlerle karşılaştı mı kendisi? Şimdi başka bir yerden e, karşılaşırsa daha da etkiler diye düşünüyorum psikolojisini.
Şimdi öncelikle bu noktada e, çocuk artık öyle bir şey biliyor. Ya ben telefon kullanamıyorum o kadar çok. O her şeye girebiliyor. Tabii ki haberleri görüyordur. Tabii ki okuyacaktır. Yani bu haberler artık bu beraatlardan sonra Onur Bey bilir. Herhalde kalkacaktır yani. Bu atılan üstümüze lütuflar. Yani abi bu çocuktan ne istediniz? Geleceğinden ne istediniz? Ya bu çocuk ileride orduya girecek, bilmem nereye girecek. Nasıl bir e, ithamdır bu? Yani anlatabildim mi? Çocuk, buyurun.
Mutlaka kaldırılmasını isteyin haberlerin.
Kaldıracağız şimdi. İç, hem içki alkolden hem de tacizden beraatlarımızı aldık.
Bakındalar zaten.
Artık hepsini kaldıracağız. Tabii ki yine dediğimiz gibi bu işin babası olan Bilal Özbilge'den destek isteyeceğiz. Bilmiyoruz ki. Abi böyle bir şey başımıza gelmedi ki hiç.
Tabii.
Yani neyi nereye gideriz bilmiyoruz yani. Neyse herkes ettiğini bulacak. Biz biliyoruz ama şunu söylemek istiyorum. Bir daha uyarıyorum. YouTuber'lara anne babalar çok dikkat etsin. Ben demiyorum ki şu YouTuber kötü, şu YouTuber iyi. Kimseyi ayırmıyorum. Lütfen çocuklarınızı bilgisayar başlarında ne yapıyor, ne ediyor bir bakın Allah aşkına. Bir bakın. Çocukların bir anda kişilikleri değişiyor. Ya bizim evimizde kedi var. Bizim kedimiz biz şuraya çıkma dedik mi çıkmıyor. Biliyor oranın tehlikeli olduğunu. Çocuk da o silahı alıp insanı öldürdüğünde Allah korusun bilecek yani. Bunu niye buna itelim yani böyle şeylere? O yüzden buradan YouTuber'lara seslenmek istiyorum. Bakın gelin barışalım. Çocukları Koruma Derneği olarak önümüzdeki günlerde daha güçlü sahalarda olacak. Ve şu anda inanılmaz derecede yirmi beşe yakın avukat ordumuz var. Tek tek hepsini sitemizde yayınlayacağız. O yüzden gelin YouTuber'lar barışalım. Neye barışalım? Çocuklarımızı kötü örnek olan YouTuber'larınızı içinizden atın abi. Atın abi. Uzaklaştırın. Böylelikle siz de mesleğinizi yapın. Paranızı kazanın demek istiyorum burada.
Yani demek ki sizler Çocukları Koruma Derneği olarak çocuklara yaptığınız özel en önemli koruma faaliyetlerinde bunun buna karşı gelenlerin yaptığı bir şey bu anlaşılan. Yani o olayları yapmış kişilere siz savaş açtığınız için onların size karşı böyle bir suçlamaları oldu, karalama kampanyaları oldu demek ki.
Kesinlikle. Kesinlikle e, ben bu noktaya geleceğimi bilseydim yine yapardım ama çocuğumun üstünden bana vuracaklarını bilmiyordum. Hesaplayamadım. Ama bu saatten sonra da ben artık ilahi adalete inanıyorum. Birileriyle uğraşmasaydım bu başıma gelmeyecekti. Birilerinin e, hani diyorlar ya arı peteği balı mı çomağa sokuyorsun. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok.
Yani yemin ediyorum size, yayın bu olay çıktığı andan itibaren binlerce magazinde, işte Instagram'larda abi böyle bir yayılma sistemi yok. Ulan arkadaş, madem böyle bilginiz var, böyle bir yeteneğiniz var, lan saldırın o zaman Almanya'ya. Saldırın bilmem ne başbakanına. Türkiye devletini koruyun. Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyun. Madem böyle bir gücünüz var, reklam potansiyeliniz var, her yere ulaşabiliyorsunuz, milyonları izleyebiliyorsunuz. O zaman devletle beraber yararlı bir şey yapın çocuklara. Milli Eğitim Bakanlığı'yla beraber. Madem böyle bir gücünüz var ki görüyoruz var ama doğru değil yani. Bu yapılan doğru değil. Ama daha benim hesabım bitmedi. E, dediğim gibi Allah e, her şeyi biliyor.
Ee, Onur, önemli bir sorun var mı? Herhangi bir soracağım bir şey var mı Erhan Bey'e?
Sorum yok. E, mutlaka e, ben Erhan Bey'den bunların, yani bu karalama kampanyası yapanları ortaya çıkarmasını isterim. E, ve ben de köşemde yazacağım çıkardığı zaman. Magazin.
Erhan Bey, o zaman ben size son bir soru soracağım. E, muhtemelen bu süreçte, yani sonuçta gelişen bir adli süreç var. Bu süreçte birçok işiniz de e, engellenmiş olabilir. Size kapanan kapılar olabilir. Sonuçta herkes sizi birebir tanımıyor. Bu olayın doğru olup olmadığını bilmiyor. E, bununla ilgili bir tazminat davası da açacak mısınız?
Şimdi çıkan gazetelere, çıkan televizyonlar var. E, şu anda biz hazırladık. E, kırk bir tane sosyal medyada, gazeteler olsun, T V kanalları olsun kırk bir yere dava açacağız. Hazırlanıyoruz. E, valla kendileri bilir. Kaldırsalar da bizi rencide ettiler. Bir zarara uğradık. Maddi manevi müşteri kaybettik. Benim on beş bine yakın Avrupalı vatandaşlarım var. Muhafazakar çoğunluğu yanlış düşüncelere kapıldılar. Ben Kanal yedi Avrupa'da, Allah Kanal yedi'den razı olsun. Bak, Allah Kanal yedi'den razı olsun. Birçok kanal bana kapılarını kapatırken Kanal yedi beni bir kere bile aramadı. Bir kere bile. Ne Zahit Akman'ın ekibi aradı, ne de Ankara'daki temsilciler beni aradı. Soruyorum ya, niye aramıyorsunuz? Böyle bir şey var, niye sormuyorsunuz? Abi niye soralım, biz inanmıyoruz ki dedi yani. Bak, muhafazakar bir kanal ya. Ama diğerleri bana vurabildiğince vurdular. Vurabildiğince nasıl düştü ya. Abi bir bakın gerçek mi değil mi? Ne yapıyorsunuz? Bir durun ya. Abi ya ben intihar etseydim? Ya ben kendimi öldürseydim? Psikolojik baskıyı düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Atılan suçu herkes şu anda bu yayını izleyen herkes elini vicdanına koysun.
Tabii ki.
Bu atılan suç, çocuğuyla ilgili cinsel taciz suçu sana atılsaydı ne yapardın ya? Nasıl savaşırdın? Bunu bir soralım birbirimize. Nasıl savaşırdık? Bizde Allah korkusu var. Çünkü biz yapmadığımız için vicdanımız rahat. Allah'ın gücüyle, imanın gücüyle biz zaten bugün ayaktayız. Çünkü doğru olmadığını biliyoruz.
Ama düşünün ya, bir insana vurmadan önce gerçek mi değil mi bir düşünün. Beyaz T V'de söylemezsen olmaz da vallahi ben kimseyi tanımam. Kimseyle işim olmaz. Kanal D'ye çıktık, öbür tarafa çıktık ama söylemezsem olmaz. Başından sonuna kadar magazin masası başından sonuna kadar benim yanımda oldu. Allah onlardan razı olsun. Bana inandılar. Doğru yayıncılık yaptılar. Gerçek habercilik yaptılar. İşte bugün sonucu bu kardeşim. Demek ki ben doğruymuşum. Söylemezsem olmaz. Magazin masası da bu haberleri vererek bir kere doğru habercilik, doğru yayıncılık yaptığı için hem Bilal Özbilge'ye hem Bircan Bali'ye burada söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlara da teşekkürlerimi ediyorum. Söyleyeceğim bunlar.
Peki Erhan Bey, ben size teşekkür ediyorum o zaman yayınımıza katıldığınız ve değerli düşünceleriniz için. Ee, Onurcuğum, eklemek istediğim bir şey var mı?
Evet, ben de teşekkür ediyorum Erhan Nacar size ve bu karalama kampanyasını yapanlar Ahmet Hakan'ın da dediği gibi bu vebalin altından zor kalkarlar. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
O zaman ben ikinize de tekrardan teşekkür ediyorum. Başka bir magazin masası programında tekrar gündemi belirlemek dileğiyle görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.